Sevgili TV izleyicileri Arzu Çakırca ile Kadınca programına devam ediyoruz. Konuklarımız Yaşam Haklarını Destekleme Derneği yönetim kurulu üyesi Birgül Akayram ve Ufuk Doğan'la birlikteyiz. Programın birinci bölümünde yaptığınız bugüne kadar etkinlikler ve yardımlardan, çalışmalardan bahsettik ama bu bu bölümde özellikle dezavantajlı hani hı hı. E, engelli dostlarımıza yaptığınız onlar size nasıl ulaşırlar? Nasıl destekler alabilirler? Hı hı hı. Veya ben bağış yapmak istiyorum engelli dostlarım için size nasıl ulaşabilirim? Bunlardan bahsedelim. Ee, yine tabii bu yine... anlamda sosyal medya kullanılarak bize çok rahatlıkla ulaşabilirler. Hı hı. Telefon numaralarımız hepsinde mevcut zaten. Hı hı. E, engelli vatandaşların bize ulaşması hem sosyal medya üzerinden hem de kendi aslında muhtarlıkları üzerinden de oluyor. Hayırlı. Çünkü biz birçok ilçe muhtarlığıyla da çalışıyoruz. Hı hı. Ee, onun dışında bağışçılar da aynı yolu kullanarak zaten bize e, rahatlıkla ulaşabiliyorlar. Ee, sonra biz zaten e, şöyle yapıyoruz. E, engel, engelli onun raporu kullanabilir durumda olup olmadığı... Ee, onun yerinde keşif, e, çünkü e, oturduğu bölgenin e, aracı kullanmaya uygun olup olmadığını görmek o da önemli. çok önemli. Yani e, oturduğu yerin e, bir apartman dairesi mi, kaçıncı kat e, ya da işte bir gece konuda mı oturuyor bu insan, e, yamaçta mı oturuyor, e, asfalt mı kapısının önü. Bunlar falan çok önemli aslında. Ben bu detaylardan hiç Detay, bilmiyordum ama hiç bu, bu aracı kullanması nasıl tabii olacak? Tabii. Ha. De, hani sizin bunu kontrol ettiğinizi ve detaylandırdığınızı. Yani bunu yapmak zorundayız. E, çünkü e, bu anlamda e, bunu kötüye kullanan insanlar da var. E, yani engelli olup sizden böyle bir talepte bulunup. Siz o bağışı götürüyorsunuz, iki gün sonra o araç elden çıkarılıyor. Bunlarla da karşılaşıyoruz. Hmm. E, tabii bizim başımıza bu gelmedi ama e, çalınmış ya da satılmış e, duyumları aldığımız için e, bu konuda çok ciddi çalışıyoruz biz. Yani e, geldi o araç, doğru getirdim kişiye. sana verdim değil. Ha doğru kişiye ulaşmasını sağlıyorsunuz ve bu tabii, da işte güvenirlilikten bahsetmiştik Bağışladım da sonra devamlılığı geliyor. Hı hı. E, çünkü görsellerimizde bunu belgeliyoruz. E, i̇ki ay, üç ay sonra da engellimizi arıyoruz zaten. Hani ne durumdasın, bir şey ihtiyaç var mı? Ya da onlardan bize araçla ilgili bir sıkıntı olduğunda telefon geliyor. O iletişim aslında kesilmiyor. İşte onu soracaktım. Yani siz kesilmiyor. Bağış, e, bağışçınızla ve bağışladıktan sonra da iletişimi hı hı. kesmiyorsunuz daha bu kadarıyla. Tabii zaten ihtiyaç dairinde o sizi mutlaka arıyor. Hani e, araçta bir varsa bir sıkıntı, aküsünde bir sorun vesaire hı hı. nereye ulaşacağım diye önce sizi arıyor. Servisi aramıyor yani. <gülüyor> <Anladım>. <gülüyor> görevini servis görevini biz yapıyoruz. De, evet. <laughs> evet. Canları sağ olsun. Biz onun için buradayız zaten. O sorun değil. Yani onun o sorununu da gidermeye çalışıyoruz. Peki e Tabii ki ekipman desteği Hı -hı. ayrı ama sosyal destekleriniz de oluyor mu veya olacak mı? Tabii ki pandemi dolayısıyla son evet. bir buçuk iki yıldır bizler bütün dünya çok zor bir Hı -hı. dönem geçirdi ve hayat da başka tarafa doğru da evrildi. Ben onu kabul ediyorum ama. Hı -hı. Bundan sonraki süreçte hani aşılar mutlaka aşınızı olun herkese mutlaka Kesinlikle. yani herkes aşı, Biz aşı olmalı. <laughs> Kesinlikle ee, bu aşılanma sürecimiz bittikten sonra da tabii ki pandemi ne Hı -hı. koşulda olacak hiçbirimiz bilmiyoruz. Doğru. Fakat sosyal hayat yavaş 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 da olsa Hı -hı. E, eski haline dönmeye çalışıyor. Doğru. Bu süreç içerisinde sizin e, bir takım etkinlikleriniz, sosyal faaliyetleriniz... Hayatın içerisinde Hı -hı. olmalarını sağlayacak. E... Yani dediğimiz gibi şimdi yaz dönemi okullarla ilgili çalışmalar Eylül ve Ekim'den sonra başlar. Burslar Eylül'de başlıyor da e, ona dair e, yani pandemi ile alakalı durum Eylül Ekim'de netleştiğinde biz yıllık program yapıyoruz zaten. Aha. Yani bunu Ağustos ayı içerisinde netleştirip sonra bütün yıla yayıyorduk. Ee, bu süreçte böyle olmayacak tabii. Yani önce bir önümüzü görmemiz gerekiyor. Ee, kimseyi riske atmak istemeyiz kendimiz de dahil. Ee, ondan sonra yıllık bir plan yapıp e, yolumuzu yürümeye devam edeceğiz. Zaten hani bu za sadece sizin planlarınızla ilgili de yürümüyor. Ee, talepler geldikçe e, o program e, bayağı da yoğunlaşıyor aslında. Çok da ee, Haziran sonuna kadar. E, bu arada e, Ege Üniversitesi Devlet Konservatuarı'ndan hocalarımız var. Sağ olsunlar onlar da bize e, tanıtım konserleri veriyorlar. E, evet. Birçok kitleye ulaşılıyor. Ve oradan e, çok ciddi bir e, evet. e, bağış topladığınızı biliyorum. Kesinlikle biz e, bir e, konserimizde iki tane akülü araç alabildik. Bu bizim için çok nimet. Evet. E, yani evet. gerçekten. Çünkü normalde insanların ulaşamadığı fiyatlarda bu araçlar. Çok güzel. Eğer fonks, daha fonksiyonel bir, bir, bir araç ha, eğer alacaksanız katlanarak devam ediyor. E, o yüzden bizim için böyle güzellik yapan e, hocalarımız da var ki bu konuda çok şanslıyız e, ve konserlerde e, sas heyeti dahil hocalardan oluşuyor bizde evet. ve herkes gönüllü, herkes gönüllü. Hiç çok. kimsenin bir talebi yok iyilik yapmaktan başka e, ee, <laughs> evet, sizler olmaz. gibi güzel insanlarla böyle buluşuyoruz. Var var, var yapıyor. <laughs> Ve, <Şarkı> <laughs> Ve, fayda yaratıyoruz. <laughs> Hep bir beraber. eğitim bursunda kız çocuğu olacak diyor, şart koşuyor babacık. Kız evet. çocuğu olacak, tamam zaten biz ağırlığımız kız çocuğu. Ee, i̇şte bilmem ne etnik kökenli olacak diyor. Dur dedi orada. Orada dur. Yani bütün çocuklar. Sen evet. git o zaman. Bütün çocuklar. Yani şimdi bir çocuğu Böyle bakan bir zihniyetin yapmak istediği iyilik değil bence. Bağışını da almayalım mı diyorsunuz? Almıyoruz ki zaten. Hı hı hı. Kusura bakma siz o tür yerlere gidin diyoruz. Hı hı. Yani Şimdi bu çok önemli. Bakın. O bakış açısıyla yürüyemezsiniz ha. zaten. Çok üzüldüm şu anda bunu. Böyle Ama bakın yaşam mi? o kadar acı ki. işte dernekler bu yüzden çok önemli. Yani lafım bittiyse kusura bakma. Yok ister ee, Şöyle söyleyeyim. Yaşamın acılığı nereden başlıyor? Hiç kimse eşit doğmuyor şartlar gereği. Fakat devletin eğitimde, sağlıkta böyle tam, temel ihtiyaçlarda eşitçe davranması zorunludur. Sosyal devlet olarak. Bu bağlamda da e, coğrafyanın neresinde olursa olsun çocuklar, engelliler, kadınlar elinden geldiğince devlet tarafından eşit şekilde paylaşılırsa daha bir tık daha yukarı çıkarır Devleti, milleti. Şimdi bunu yapamadığın zaman e, kaos yaşanır veya değişik şeyler yaşanır. İşte burada dernekler, vakıflar üstüne düşen çok büyük görev Tabii. var. Taşı el, taşın altında el Tabii Şimdi bu zamanda düşünsenize benim kızım dahi ki özelde okumuş iki yabancıları var, iç mimar. Dört yıldır işsiz. Örneğin. %35-40 civarında gençlerin yurt dışına gitme heveslisi olduğunu maalesef görüyoruz. Biz bu insanları tutmak zorundayız. Biz sosyal devlete destek olmak zorundayız. Sivil toplum kuruluşları olarak kar amacı gütmeyen kurumlarız bizler. Bu zor coğrafyada, bu zor şartlar altında biz el veriyoruz. Kadın, erkek, çocuk, çocuk, engelli el ele geliyoruz. Ve şunu yaratıyoruz. İmece usulüyle sorunları çözmeye yaratıyoruz. Örneğin biraz önce işte kütüphane diyorsunuz. Senin evinde atıyorum çocukların büyüdükçe kitaplar birikiyor. Okudukları kitapları ne yapacağım diye düşünüyorsun. Çok kolay. Birisine ver. Kime vereceğim? Bu sorunun cevabı yaşamakları destekleme derneği. Doğru. Yaşamakları mesela, Destekleme Derneği gibi birçok dernek. <laughs> Doğru. Şimdi veya bir şey yapmak istiyorsun. Fakat enerjin yok, moralin yok ya da param var, ee, imkanın yok, insanları tanımıyorsun. Para derken de çok büyük rakamlar değil ha. 50 bin, 100 bin, 500 bin, 1 milyondan bahsetmiyorum. 5 lira, 10 liradan bahsediyorum. Damlaya Bakın, 5 lira ve 10 liradan bahsediyorum. Bu bir havuz misalidir. Bizim topladığımız bu 5 lira 10 liralar birçok kişiye yarasına melhem oluyor. Birisine eğitim bursu oluyor, birisine engelli araba oluyor, birisine ev eşyası oluyor. Kadın şiddet görmüş kocasından, cesaret etmiş, helal olsun diyoruz. Ev ayrılmış, evin dımdızla. Ne yapabilirsiniz? Toplanıyoruz yine dernekten, gönüllülerle, üyelerle. Ne yapabilirsek hepsini yapmaya çalışıyoruz. Ha bu sadece bizler için değil, kurumlar arası dayanışmayla yapıyoruz. Yani STK'lar birbirlerine e, tabii de, canım, yani, destek oluyorlar. Tabii yani Karşıyaka Belediyesi olsun, Bornova Belediyesi olsun, Konak Belediyesi olsun, Manisa'da da keza böyle dernekleri bir araya getiren platformlar var. Yani örneğin ben derneğimiz adına İzmir Büyükşehir'de Kent Konseyi Engelli Meclisi Yürütme Kurulu'ndayım. Şimdi dernek olarak da gücün yetmeyebilir. O zaman sinerji yaratacaksın. Birleşeceksin. Tabii. Şimdi birleşe birleşe bir şeyleri üretebilmenin kolaylığını yaşayacaksın. Ne yapıyoruz biz burada? Engellilere şu yaz döneminde her şey serbest olduğu için e, yaz tatili organize ettik. Kim sayesinde? Büyükşehir Belediyesi sayesinde. Kent konseyi sayesinde. Yani burada e, Engelli Meclisi Başkanı İzmir Kent Konseyi Engelli Meclis Başkanı Samet arkadaşıma teşekkür ederim. Kent Konseyi İzmir Kent Konseyi'nin Başkanı Nazik Işık Hanım'a teşekkür ederim. Çünkü bunlar el birliğiyle olan şeyler. Evet, evet. Benim imkanım yok ama belediyenin var. Belediyenin yok ama devletin var. Evet. Biz bunları bir araya getiriyoruz yani evet. İşte burada yola çıkarsak, örneğin 3 gün önce ODER Vakfı'nın üyelerini, çocuklarını deniz kenarına tatile götürdük. Çünkü birçok insanın o bu der, imkanı vakti, yok. Otizm. Tabii çocuklar. Yani ben açılımını vakti. girmek istemedim, <laughs> hani kısa şekilde. Şimdi bunun arkasından diğer ortopedik engelliler diğer e, işitme engeller, İzmir'de 130'un üstünde var olan derneklerin üyelerini, aileleriyle birlikte. Biz, bunu ya götürüyoruz. Biz o zaman biraz da Manisa'da e, bir etkinlikler yaptık. Bakın Tabii Manisa'da biz, biz çok etkinlik yaptık. Aha. Yunus Emre Yine Mesleki yapıyoruz. Eğitim e, Biriminizin baş e, müdür muavini Senem Hoca, Senem Özcan çok değerli bir eğitimcidir. Bizim e, 20 yakın birlikte görev yaptığımız arkadaşımız, gönüllümüz, daha önce Atatürk Teknik Lisesi'nde öğretmendi. Onun ekibiyle birlikte, öğrenciliğiyle birlikte İzmir ve Manisa civarındaki birçok yerde kadınlarımızın, çocuklarımızın saç bakımlarını yaptık, hmm. saç kesimlerini yaptık. Yani. Bu da çok önemli. İşte evet. gönüllülük evet. böyle bir şey arkadaşlar. Ama Nerede Türkiye'de, ne ihtiyaç varsa. Tabii yani şimdi konu konuyu açıyor ama bizim en büyük sıkıntımız Türkiye'de gönüllülük. Gönüllülüğün ne olduğunu biz bilmiyoruz. Tabii. Ya da farklı yorumluyoruz. Herkesin çok bildiği bir coğrafya. Ben gel geleyim sizin Derneğinize gönüllü Hı -hı. olmak istiyorum diye içeriye giriyorum. Evet Biliyorsunuz. Ee, ondan sonra da yapabileceğim. istemiyorum ama... Gönüllü olarak çalışmak istiyorum. Yapabileceğim evet. ne varsa elimi taşın altına sokmak istiyorum. Evet. Diyen herkese kapılarınız açık Sonuna kadar, tabii ki. Bu genel bir gönüllülük tanımı aslında. Bu gönüllülük değil. Bu sadece kapıyı açıyorsunuz. Yok oraya girdikten Bakın. sonra da içeriye ha, şimdi, öyle kapıyı açmakla değil. Bak, en, <gülüyor> basit, <gülüyor> işte da, en basit işte. En basit. Olay şöyle bir şey arkadaşlar. Yani e, dernekler, vakıflara, Birgül Hanımın dediği gibi üye olmak zorunda değilsin. Hakikaten zor. Çalışmak zor. Üye olmak zor işte bu konuda yanlış algılar var. Çünkü biz hep şunu söylüyoruz insanlara. Önyargılarınızdan aradın da gelin bizim derneğe. Evet. Biz çok önyargılı bir milletiz. Toplum olarak öyle. Türkiye'nin dışındaki insanlar da öyle. Evet. Ama ee, böyle olunca e, önyargılarından aranıp geldiğinde birinci basamak atılmış oluyor. İkinci basamak o kapıdan içeri girmek oluyor. Şimdi gönüllü demek ne biliyor musunuz arkadaşlar? Orada belirli sorumluluklar vardır. Sen nasıl bir ebeveyn olarak çocuğuna karşı, ailelere karşı, devlete karşı, çalıştığın işe karşı sorumlulukların var ya. Gönüllülük de sorumluluk istiyor. Tabii ki. Bana dersen, evet. arkadaşım ben bugün gelirim, yarın gelmem. Arkadaşım bizi sosyal medyadan takip, takip et edin o edin zaman sadece. deriz. Gönüllümüz ol, evet. gönlümüzdesin deriz biz de. <laughs> Çok haklısınız. Yani şimdi bu neden önemli biliyor musunuz? 40 yıldır Avrupa Birliği Türkiye'deki derneklere para verir. Gönüllülük, bilinç, eğitim yapılsın diyor. 40 yılda geldiğimiz nokta yüzde üçtür. Yüzde üç buçuk değil, bakın. Ha, bu nereden kaynaklanıyor? Kaliteli eğitimden kaynaklanıyor. Hmm. Sorumluluktan kaynaklanıyor. Soran, sorgulayan insandan kaynaklanıyor. Sen sorup sorgulamazsan, çok kaliteli eğitimden de geçmediysen, aile değerlerinde yoksa çok önemli değil yani. Hmm. yani yani son olarak çok çok güzel bilgiler sağ veriyorsunuz olun. ama maalesef zamanımız kısıtlı. Son of, olarak hemen e, şöyle toplarsak Yaşam Hakları Destekleme Derneği, hı hı. yönetim kurulu üyelerimiz Ufuk Doğan ve e, Birgül Akaylan da birlikteydik sevgili sayın seyircilerimiz. E, çok güzel bilgiler aldık. Gönüllü olmak... Avantajlı, avantajlıların dezavantajlara destek olması gerektiği e, her türlü desteği bekliyorlar efendim. Bağışlarınızı lütfen sosyal medyalardan ve internet sitelerinden takip edin. Biz de hem Manisa TV olarak hem de ben Arzu Çakırcı olarak ne yapabilirsem bundan sonraki Çok günlerde edin. sizler için elimden gelen her şeyi yapacağım ve gönüllü olacağım. <laughs> Gerçek gönüllü olacağım. <gülüyor> sevgili <gülüyor> izleyiciler. Bugünlük de bize ayrılan süre bu kadar. Haftaya tekrar yeni konular, yeni konuklarla görüşmek üzere. Hoşçakalın, mutlu kalın.